Tehlikeli bir şey. Önce bunun üzerine nasıl duracağımızı bilmemiz lazım. Herkes bana doğru dönsün, yüzü bana doğru dönsün, herkes beni görebilsin. Şimdi ben ne yapıyorsam siz aynısını yapıyorsunuz. Beni aynı şekilde görüyorsunuz. Mesela bu elimi kaldırdım, herkes kaldırsın. Beni aynı şekilde gördüğünüz zaman değil mi? Bu şekilde yapmanız lazım. Öteki elini canım. Bravo. İndirdim. Yapsın herkes aynısını. İndirdim. Ayağımı kaldırdım. Bakıyorum herkes yapıyor mu? Öteki ayağını yapman lazım değil mi? Beni aynı şekilde görüyorsunuz. Bir kere bu çok önemli. Şimdi trambolinden tabii düşmemek için vücut ağırlığımız hafif önde olacak. Tamam mı? Denge. Herkes ufak ufak esnesin şöyle. Dengeyi hissetsin. Aynı buz pateni ve kayak sporu gibi. Şöyle olduğumuz yerde. Bravo. Vücut ağırlığı hafif önde. Kapalı şöyle biraz zıplayalım. Açıp kapatalım ayakları. Şimdi bu jumping fitness'ta önemli olan yukarıya zıplamak değil. Vücudum sabit. Bakın hep ayaklarımı çekiyorum. Görüyor musunuz yukarıya? Yani yukarıya doğru zıplamak önemli değil. Hareketlerle vücut sabit, ayaklar gidip geliyor. Anlaştık mı? Şimdi